Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet. Aslan Burcu arkadaşlar, Mart ayı. Evet. Aboneme, e, kanalıma abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ve Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabımdan bana özel fallarınız için ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve gelin bakalım Aslan Burcu olarak neler bekliyorsun? Mart ayında nasıl bir hayat, nasıl bir e, bekleyiş içerisindesin? Gelin beraber yorumlayalım. Aslan ve Aslan Burcu olan, yükseleni olan, e, Güneş Burcu olan da dinleyebilir, dinleyebilir arkadaşlar. Bakalım bizi nasıl bir şey bekliyor. Vay, ikilemdeyiz. Bir şans arkadaşlar. Şu aralar e, biraz şöyle diyebilirim arkadaşlar. Vay, büyük bir karar vermişim ve kararımdan kesinlikle vazgeçmeyeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Aslan Burcu olarak derdin nedir? Vallahi çok e, iddialı olarak başladım bu aya. Öyle görünüyor. E, kesinlikle geri adım atmayacağım. Kendini çok haklı bulduğum bir ay gibi görünüyor. Bir süreç gibi görünüyor ve e, bazı konularda kendi dünyana e, çekilmiş gibi, kendi kabuğuna çekilmiş gibi. Yani e, şöyle kesinlikle dışarıya hani açık değilsin bu ay. Kendi dünyanda bir şeyleri çözmeye çalışan, e, çalışıyor gibisin ve birçok konuda e, kesin karar vermiş, verecek gibi de olabilirsin arkadaşlar. Bakalım Aslan Burcu olarak şöyle bazı kartlar kapalı olabilir arkadaşlar, onu söyleyebilirim size. Sıkıntı olmasın sonradan. Ee, onun için de kapalı olarak açacağım. Bakalım arkadaşlar. Ve şöyle birini özlüyorsun. Biriyle alakalı bir e, özlem içerisindesin. Bir merak, bir endişe e, içerinde olduğunu söyleyebilirim. Bu insandan çok e, bir beklenti içerisine girmişsin ama birçok hata üzerine hata yapılmış. Ama kaderim diye geçi e, kabullendiğin bir süreci yaşıyorsun. Ve hayatında belirsizlikler var ve zamanla yarışıyor gibisin. Yani nedir? Bir an önce bir şeylerin bitmesini, bir an önce bir şeylerin oluşmasını, bir an önce yani e, güzel bir şeylerin yaşanmasını istiyorsun. Çünkü isyan moduna gelmiş bir durumdasın. Burada tamam bir şeylerin ben farkındayım, bir şeyleri yapmak istiyorum, yapılsın istiyorum diye düşündüğüm bir şeyler var ama şöyle bir ikilemin de var. Hani burada yaptığım ya da e, ben mi yanlışım ya da hayatımdaki insanlar mı yanlış anlamında bir şeylerin ters gittiğinin farkına varmışsın. Hani bir yerde bir insana çok tahammül ettiğin için kendine bir kıskanlığın var. Ee, çok güvendiğin için, çok değer verdiğin için, çok şans verdiğin için kendi dünyada bir sıkıntı yaratmışsın şu an. E, hak etmediğini düşünüyorsun çünkü dediğim gibi belirsizlikler almış başını gidiyor ve çok e, zamanla yarışıyor gibisin. Yani yani her şeyin bir anlamda oluşmasını ama bazı şeylerin e, önünde set olarak kendin durmuşsun. Neden? Her şeyin farkındasın. Yani neyin nasıl olacağını da gayet çok iyi biliyorsun. Hani bugün attığın adımın yarın senin hayatını nasıl etkileyeceğini de farkındasın ve bu seni zaten daha çok üzmüş. Ee, söyleyebilirim. Çok ince kalpli, çok temiz ruhlu olmanın verdiği bir çok sıkıntı, sıkıntıyı da yaşıyor gibi görünüyorsun.
Evet, bakalım. Aslan Burcu aile hayatın nasıl? Hani aile hayatın güzel şu an. Ve e, sanırım aile hayatında birini çıkarmışsın. E, yani aklındaki kişi de olabilir bu. Aklındaki kişiden e, şöyle gidişat var, bir ayrılık görünüyor ve onun bir gelişi olacak arkadaşlar ama bu süreç içerisinde onu kayıp olarak görmüşsün. Çünkü e, artık sırtını sana döndüğünü düşünüyorsun. Ama bir beklenti içerisinde misin? Evet, bir beklenti içerisindesin. Sana geri geleceğini ve umutlu bir aile e, olarak e, hayatınıza devam edeceğinizi de düşünüyorsunuz. Zor mu? Evet, olacak bu Allah'ın izniyle. Bu süreç biraz senin için zorlu bir süreç e, diyebilirim. Bu zorlu süreci e, çok ümitlerle, çok güzel hayallerle ya da umutlarla bekliyorsun. O umudun, o, o hayalin gerçekleşecek. Onu diyebilirim sana. Ve e, şöyle yeni başlangıçlar olacak hayatında, yeni bir sayfa ve hiç yani aklında olmayan bir şeylerle alakalı olabilir. Yani ben e, bir şey hayal ediyorum ama bu hayalimin ötesinde dediğim bir şey de olabilir. Evet, aklındaki insanı kıskanma, aklındaki insan hayatında başkası varsa onu kıskanma, e, paylaşamama ve bunu sana verdiği bir umutsuzluk, bir mutsuzluk var. Üzerinde bir kırgınlık var, bir sıkıntı var ve bunu e, çok sorun ediyorsun. Çok takıntı haline getirmişsin. Onu da o şekilde belirtebilirim. Valla bu zaman diliminde Mart ayında senin için çok büyük başlangıçlar olacak gibi. E, hem maddi hem manevi, yani işsizsen işle alakalı, e, hayatında bir pürüzlerin, hayatında netlik olmayan bir zaman diliminde onunla alakalı yeni bir düzen, yani yeni bir eve de geçebilirsin, yeni bir şehre, yeni bir hayata bir geçişte yaşayabilirsin. Hayatındaki ikilemlerden dolayı e, bir umutsuzluk içerisinde olabilirsin ama bunlar geride kalacak diyebilirim. Bunun tamamlamanın yani ana etken nedeni de hayatına yeni bir insanın girişi ya da e, kırgın olduğun ya da e, sıkıntı ya da barışmak ya da hayatına birini çıkarmakla alakalı olacak. Bunu tamamıyla tamamladığın zaman olacak. Yani hayatındaki bu pürüzlükler o zaman bitiyor. Dediğim gibi kıskanılıyorsun ya da kıskandığın birinden dolayı sıkıntılar içerisindesin ve bunu çok kafaya takıyorsun. Ve bakalım devamında tutunduğun bir dal var. E, maddiyatla alakalı bir şeylerin olmasını istiyorsun. Bir şeylerin e, değişmesini istiyorsun. <clears throat> Ve yakın bir zamanda bir evlilik görünüyor. Yani hayatındaki şu anki sıkıntılar geriye bak, burada aldığın kararın meyvesini göreceksin. Evet, tamamen hayatında bir değişiklik olacak. Neyle alakalı? Bir şehir değişikliğinde gidebilirsin. Bir yolculukla alakalı olabilir. Hayatındaki e, şu an olumsuz görünen her şey geride kalıp olumluya dönecek bir zaman diliminde bir evlilik görünebilir ya da ilişkin bir üst aşamaya taşınabilir. Şu an kırgın olduğu bir insanla barışma olabilir ve arandaki üçüncü kişiler etkeni ortadan kalkacak. Çünkü yani belki de büyük bu üçüncü kişi etkeni nedeni de kendiniz de olabilirsiniz. Ee, şöyle birbirinizi anlamamaktan kaynaklanan, birbirinizi tam Ne dinlememekten kaynaklanan ve kendi iç sesinizi çok dinlemekten de kaynaklanan sıkıntılar var. Onları tamamıyla ortadan kaldıracaksınız diyebilirim. Evet ve bakalım şöyle. Şu an aklınızda bir şey var. Bir proje olabilir, bir e, iş olabilir, bir meslek, bir atamayla ilgili arkadaşlar. E, yani bunu gece gündüz bekliyorsunuz, haberini bekliyorsunuz. Birçok yerde olumsuz olarak düşünmüşsünüz. Hayır olamaz ya da giremem vesaire. Bu zor durumda, bu zor koşullarda imkanı yok gibi düşündüğünüz bir şeyle alakalı çok güzel bir haber gelecek arkadaşlar. E, bu haber sonucunda bir gidişatınız var. Hani çünkü önünüzdeki e, hani e, tercihlerinize bağlı olarak bir gidişat görünüyor. Bir yolculuğunuz var arkadaşlar ve e, aranızdaki şöyle, yani bugüne kadar tereddütte kaldığınız ya da çok emin olduğunuz bir şeyle alakalı arkadaşlar, onunla alakalı netlik kazanacak diyebilirim size. Ve inşallah tez vakitte böyle e, dilekleriniz gerçekleşir diyebilirim arkadaşlar. Etrafınızdaki ya da e, hayatınızdaki negatif insanlardan uzak durmanız sizin için hayırlısı olacaktır ve net olarak karar vermeniz gereken bir şeyde kesinlikle geri adım atmayın. Çünkü bu sizin yararınıza olacak. İlk başlarda çok kötü kendinizi hissedebilirsiniz. E, yaptığınız hamlelerin çok e, saçma olduğunu ya da çok aptalca olduğunu düşünebilirsiniz ama kesinlikle sonuca bakıldığı zaman e, bunun meyvesini alacağınızı da söyleyebilirim ama biraz zaman, biraz ağır olabilir, biraz tereddütleriniz, biraz üzüntünüz, biraz e, isyanlarınız olacaktır ama bunlar yarınların güzel şeyleri olacağını da söyleyebilirim arkadaşlar size. Çünkü yani e, birçok yerde aileden gelen bir tepkilerin tepkiler olacak. Ee, en yakın çevrenizden tepkiler olacak. Maddiyatla sınanacağınız bir zaman dilimi var arkadaşlar. Maddiyatla alakalı bir sıkıntılarınız var. Burada en büyük darbeyi de zaten en çok sevdiğiniz insandan gelecek. Yaptığın çok aptalca bir karar, davranışların vesaire. Yani belki de işten memnun değilseniz çıkmayı düşünüyorsunuz ya da değiştirmek istiyorsunuz. E, bu, bunun sonucunda bir maddiyatla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsin ve bunu en yakınınızdaki insan bunu dile getirecek. Bunu en yakınınızdaki insandan bile yani sizi anlamamaktan kaynaklanan bir sorun da yaşayabilirsin. Ama sizin verdiğiniz e, dediğim gibi ilk başlarında hangi kararı veriyorsunuz sonuna kadar gidin. Çünkü ister aşkla e, ilgili olsun, ister e, işle ilgili olsun. Sonuç çok güzel görünecek ama aralarda biraz tabii ki sıkıntı, biraz gözyaşı ve biraz da uykusuzluk olduğunu da e, söyleyebilirim size. Bir yerde bir şeyin netliği ya da azimliği sizi e, çok güzel sonuçlara getireceğini de ekleyebilirim arkadaşlar. Hayırlısı ve bebek bekleyenleriniz varsa arkadaşlar, oğlan ya da erkek oğlan görünüyor. E, onu size söyleyeyim ama ilk ayları değil de hani son aylarında da değil. Bu güzel haber gelecek çünkü size. E, o da hayırlısıyla inşallah tez vakitte olur diyelim.
Evet arkadaşlar, bu kadar diyelim. Teşekkür ettim arkadaşlar. Ee, aldım ve kabul ettim. Bazı kartlarım ters olacaktır arkadaşlar. Çünkü çok telif yemeye başladım kartlardan dolayı. Onlar kalsın artık. Ee, böyle güzel kartlarımızla devam edelim diyelim. Aldık ve kabul ettik. Güzellikleri bizim olsun ve beğenmediğimiz şeyler de evrene gönderelim arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bakalım yazanlarınız var mıymış? Ee, hoş geldiniz. Aslan diyor. İnşallah güzel. Öznur sen de hoş geldin. Dilek sen de hoş geldin. Aleykümselam. Hoşça kalın. Bakalım.